Kütür kütür turşu yapmak hiç de zor değil. Bu tariften sonra başka tarif aramanıza gerek kalmayacak. Altın oranlı tam ölçülü turşu tarifimi adım adım paylaşıyorum. Hadi başlayalım. Kullandığım malzemelerin oranlarını açıklama kısmına ekledim. Salatalıkları yıkadım. Onlar bir kenarda beklerken ben turşu suyunu hazırlıyorum. İçme suyunun içine sirke, kaya tuzu, limon tuzu ve toz şeker ekledim. Karıştırarak erimesini sağladım. Turşu suyunu hazırladıktan sonra salatalıkları kavanoza yerleştiriyorum. Salatalık yerine farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Havuç, lahana, biber vesaire istediğiniz her türlü malzeme ile bu turşu suyunu kullanarak turşu kurabilirsiniz. Şimdi turşu kavanozumun içine turşu suyunu döküyorum. Suyu kavanozun ağzına kadar doldurdum ve kavanozun kapağını sıkıca kapatıyorum. Verdiğim turşu suyu ölçüsü bir kilo salatalık ve iki tane bir litrelik kavanoz için yeterli geliyor. Bu turşuyu kurdum ama daha önce kurduğum ve fermante işlemi gerçekleşmiş bir kavanozum daha var.
Geliyor.
Şimdi size bu turşunun nasıl olduğunu da göstereceğim.
Şimdi
Size verdiğim turşu suyu tarifiyle kurduğum bir turşudur bu da.
vereceğim.
Bakın, turşunun kıvamını anlamanın en iyi yolu kırılırken çıkardığı bu ses. Evet, kırılırken çıt diye sesini duyduk. Bir de şimdi tadına bakalım. Kütür kütür bütün suyun lezzetini içine çekmiş, olgunlaşmış tam bir ev yapımı turşu oldu. Pratik ve lezzetli tariflerin devamının gelmesi için beni takip edin.